Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuşlarımızın güncel durumunu göstereceğim size. Ee, şöyle bu çiftimizi göstereyim ilk olarak. Yuvaya girip çıkıyor arkadaşlar. Daha işte bir tık yok. Baybars'ımızı göstereyim. Bakalım dişimiz burada mı? Dişimiz yavruya yatıyor. Şu an üç yumurta gördüm. dört yumurtası var. Şöyle göstereyim. Kapatayım kapağını da. Maşallah demeyi eksik etmeyin arkadaşlar. Bunlar bakalım dişi kız, kızgınlığa girmiş zaten. Burnunu görüyorsunuz. Rengi bayağı değişti. Burada oğluşumuzda dişimiz. Pişt. Pişt. Evet, beşinci yumurta da gelmiş arkadaşlar. Bir maşallahımızı eksik etmeyelim. Kapatalım. Zaten arkadaşlar kışların, e, kışın diyeyim yani. En çok yavru alındığı zamanlar arkadaşlar kış dönemi. Ben genelde kış dönemi alıyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Kızımız ikinci yumurtlamak üzere herhalde. Günü geçti arkadaşlar. Normalde dün yumurtlaması gerekiyordu. Yumurtlamış mı? Bir tanesini görüyorum. İki var mı? İki yok. Bugün yarın, bugün yumurtlaması lazım yani, öyle söyleyeyim. Dişimizi de görüyorsunuz. Bu dişimiz de ailenin yüz karası biliyorsunuz. Yavaştan işte bu da başlıyor yuvaya girmeye. Bakalım. Bu da yavaştan herhalde gelecek inşallah. Bu dişimiz de yumurtlamak üzere. Şunu da göstereyim şöyle. Bakalım arkadaşlar, inşallah yavru almaya başlayacağız hepsinden. beş orada var. dört orada var. dört. dört yumurta burada. beş orada. bir yukarıda. iki atmak üzere. Şöyle dişimi de göstereyim. Arkadaşlar bu dişim yeni dişi olduğu için genç dişi yani. Hiç, e, hiç yavru alınmamış. Öyle söyleyeyim size. İlk yavrularını alacağız bakalım inşallah nasıl olacak bilmiyorum ama güzel bir şey olacak inşallah. Bu dişimiz de arkadaşlar Baybars'ın eşi de zaten biliyorsunuz. Ondan da hiç yavru alınmamış. Ondan da alacağız bakalım. Rainbow'umuzu tüye girmiş. Eşi de tüye girmiş. Kendisi de tüye girmiş. Bundan da yavru alınmış arkadaşlar dişisinden. Erkeni ben kendim almıştım. Şu an onlarda bir gelişme yok. Difi zaten kırık görüyorsunuz. Burnu burnu komple değişti dişimizin. Yuvaya girip çıkmaya başladı. İnşallah bundan da alacağız yavru. Daldarlarını verdim arkadaşlar hayvanların. Görüyorsunuz erken bir dallarını yiyor. Anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Güncel durumu göstereyim. Hayvanlarımızı göstereyim demek istemiştim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.